Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte Malenia'nın Great rününü nerede nasıl aktif edebiliriz onu göstereceğim. Hem de birlikte yapalım. Bu iş için arkadaşlar ilk önce bizim bir kere Malenia'nı kesmemiz gerek. Malenia'nı keseceğiz, rününü alacağız. Ondan sonra aktif etmeye gideceğiz. Ve bu arada bu build'i beğendiyseniz açıklama kısmında full video rehberini bırakacağım. İsterseniz gidip bakıp siz de kendinize yapabilirsiniz. Ve böylece arkadaşlar Malenia'nı keselim. Ve bunu rününü aktif etmenin iki yolu var. İkisini de göstereceğim. Yani oraya ulaşmanın, kaleye ulaşmanın tower iki yolu var. İkisini de göstereceğim. Alalım bu Malenia'nın rününü. Tamam, aldık. Ve diğer, tamam, bunu da aldık ve başlayalım arkadaşlar. Demek birinci yolu, demek buraya gelmemiz gerek. İşte oradan ışınlanma yerinden, oyunun evvelinde olan lokasyondur. Mabetten buradan direkt oraya, kuleye doğru koşacağız. Çünkü orada bir tane sandık vardır. O sandık bizi direkt Malenia'nın işte e, kulesinin oraya götürecek. Buradan gelmeyi tavsiye hem ederim hem etmem. Nedenini şimdi az sonra söyleyeceğim size arkadaşlar. Çünkü buradan geldiğimizde bazen sorun çıkıyor. Onu da anlatacağım hepsini. Tamam arkadaşlar, bak bu sandığı açtığımızda bu sandık bizi direkt işte Malenia'nın kulesinin oraya götürecek. Hatta şimdi mapta da göstereyim size nereye attı bizi. Bak buraya attı arkadaşlar. Şimdi bak bu, bu yolla geldiğimizde eğer biz Leyndell'de dolaşmamışsak, işte o bazı yerler var, oraları, onları açmamışsak bizde burada sorun çıkabilir. Ee, gidelim o dev adamı da keselim. Sonda göstereceğim derdimi, anlat, anlatacağım size yani, öyle söyleyeyim. Çünkü orada Malenia'ya giden portal açık olmuyor, aktif olmuyor ve biz Malenia'nın kulesine gidemiyoruz arkadaşlar. Bunu kesin abi, bu acayip build ya. Bu Falx kılıç çok iyi ya. Vallahi size de tavsiye ederim, oynayın. Bir de arkadaşlar bak bir dakika, orada sandıkta bir tane talisman var. Onu da alalım. Öyle gösteririm. Bakın mesela ben de şu an oradan geldik ya.
Sandık vasıtasıyla şey aktif değil. Buradan da göstereyim arkadaşlar. Talisman ne veriyor? İyi talismandır ha, kullanabilirsiniz. Bakın aktif değil e, portal. Kullanamıyoruz. Malenia'ya gidemiyoruz. O yüzden ben size diğer yolu göstereceğim arkadaşlar. Lane'de aslında bizim buraya gelmemiz gerek. Ama ben buradan göstereceğim yolu size. Çünkü buradan aktif etmemiz gerek olayı. Demek bunları keselim. Bir de bunu da göstereyim arkadaşlar. Detaylı rehber olsun. Bunu çeksek biz aşağıdaki kapını açmış olacağız ve yukarıdan oradan da direkt kapını açtıktan sonra rahatça buraya rahat şekilde gelebiliriz. Hangi kapını şimdi göstereceğim. Bak bu kapını yukarıdan açtığımızda direkt buraya girebiliyoruz arkadaşlar. Ve buradan sağa gideceğiz. Bir de burada biraz dikkatli olun arkadaşlar. Burada o makinalardan var. Çok fena vuruyorlar. Biraz dikkatli olun. Burada da arkadaşlar asansör vasıtasıyla yukarı kalkacağız. Aslında, aslında e, biz Malenia'nın işte bu ürününü aktif etmek için ana yoldan, legal yoldan gelmemiz gerek. Diğer yoldan geldiğimizde sorun çıkabiliyor. E, bak geldik. Şimdi gideceğiz işte e, bak portal aktif, gördünüz mü? <laughs> Eğer oradan geldiyseniz, bu sorunu yaşıyorsanız direkt aşağıdan normal yoldan gelin. Ya da bir tane de tavsiye edeyim. Eğer portal aktif olmuyorsa orada ışınlanma yerinde bir zaman değiş. Mesela sabahsa geceye çekin. Gece ise işte yani zaman değişikliği yapın. Bir yirmi dört saat falan geçsin. O tür yaptığında da bu gibi bir şeydir. Aktif olma şansı vardır. Ama yine de bu yolu, ikinci yolu tavsiye ederim arkadaşlar. Bu yoldan gelin. Ve böylece çıktık yukarıya. İşte buranı da aktif edelim. Gidelim işte Malenia'nın rününü de aktif edelim. Olay bitsin. Bu kadar kolay ve basittir aslında. Tamam. Bunu da aktif ettik ve böylece arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video yararınıza olmuştur. Hoşça kalın ve görüşürüz arkadaşlar.